Kişiler ve taraflar tamamen gerçektir. Murat, namı değer Balatacı Murat. Şimdi diyeceksiniz ki bu adamlar burada ne yapıyor? Oyun oynuyorlar. Çok belli değil mi? Baksanıza suratlarına. Eğlendikleri ne kadar da belli. Maşallah maşallah. Cihangir. Namı değer müdür. Müdür Cihangir.
Efendim?
Alo abi ya, bir patronu verir misin ya bana?
Bir saniye. Patron.
Ersin. Patron Ersin. Buralar ondan sorulur.
Toplantıdayız.
Çok önemli bir toplantı. Malum. Bu nasıl güzel bir toplantı ya. Özgür. Zaten tanıyorsunuz. Şimdi bu toplantılar hiç bitmez. Zar atarlar, zarı görürler, kağıt oynarlar. Yani bu adamlar birbirleriyle yarışırlar.
O zaman motorlar konuşsun.
Hadi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi motorlar konuşuyor. İyi sohbetler.
Aptal oğlum burada ya.
Burada var. Böyle yapıyor 2 saat zaten.
Aa.
Neydi abi o? Muz likörüyle süt mü? Onu mu içirdin? <laughs> Onu içirdin. Yarıldım içeride ya var ya. Herif çıldırdı burada.
Ne yapmak istedin ki anlamadım yani.
Abi.
Bak diyorum ki biriniz buradan diyorum, biriniz buradan diyorum.
Aynadan ben anladım onu.
Ben de anladım da <laughs> arkadaş şey yapacak sandım ama.
Yok yok. Abi bu toplam demek.
Şey yapmaya çalışıyorum. Buradan gelip vurup sen bu motora, sen bu motora.
Evet, testimizi yaptık. Yani yaptık, ikisini de denedik. Evet, ne düşünüyorsun bu konuda? Biz tuttuk 790 Duke KTM ile MT9 SP'yi karşılaştırdık. Ama şöyle bir şey oldu. Sanırım bir hata yaptık. Çünkü KTM 790 Duke'ün karşılaştırılması gereken motoru mt 09 SPD 07 sanırım.
07. Kesinlikle öyle.
Evet, yani 07'den kesinlikle çok üstün bir motor KTM 790 Duke. Ama mt 09 SP karşısında biraz evet sönük kalıyor.
Sönük kalıyor. Peki nereden patladı bu iş?
Ben MT9 SP'ye binene kadar.
Sonra nereden böyle bunu çekme kararı aldın peki?
Şöyle YouTube'da bir karşılaştırma videoları dönüyordu.
Heh, bunu soruyordum ben de işte.
Evet. Neydi ismi? Dur. Hatta Top Speed şeysi çekmişler. Ben de dedim ki yani nasıl bir iştir dedim bu.
Klasik.
Tork canavarı bir motor. Kesinlikle evet, çok hafif.
Hafif.
Yani şehir içinde böyle hakikaten üzer. Birçoğunu üzer.
Yani ayrıca Quick Shifter ve Blipper harika çalışıyor yani gerçekten.
Evet, aşağı shifter'ı gerçekten çok güzel çalışıyor.
Evet.
Aşağı shifter'ını bayağı bir denedim ben. Hani düzgün çalışacak mı acaba falan diye. Hatta birçok seferinde acaba gaz vermiyor mu diye baktım.
Veriyor.
O kadar böyle milisaniyesi o kadar güzel ayarlanmış ki gazın. Hakikaten böyle lük lük hiç anlamıyorsun bile o aradaki gaz verdiğini.
Benim de ilk baktığım oldu. Ayrıca şimdi frenleri iyi.
Evet.
Çelik fren hortumu falan var.
Ha evet, frenler de iyi.
Frenler iyi.
Ama kötü tarafı kafa inanılmaz hafif. Direksiyon amortisörü olduğu halde biraz şey yapıyor böyle.
Hafif.
Hani otobanda çok rüzgar vardı biz otobandayken.
Evet.
Yani çok hafif kalıyor. Böyle biraz beni rahatsız etti.
Peki sen birkaç günden beri MT kullanıyorsun.
Ha.
MT ile bunun arasında nasıl bir fark var? Hani nasıl farklar var ki bu motorla MT'nin aynı klasmanda olmadığını düşündürdü sana?
Şimdi yani alakasız iki dünya, öyle söyleyeyim. Yani bir tanesi bir kere bu iki silindir.
İki silindir.
Ya dediğim gibi ben o YouTube kanalını izledikten sonra bir de hani 790 Duke kullanmadım hiç. Ondan sonra dedim ki tamam dedim, yani şey olur, madem çektiler, madem böyle bir şey düşünüyorlar, kıyas yapıyorlar, demek ki doğru düşünüyorlar.
Bizde de ikisi de var.
Yanlış kararmış. Demek ki yani başkasının aklıyla bir şey yapmamak gerekiyormuş. Onu anladım ben. Çünkü doğru bir iş değil yapılan.
Ya da herkesin aldığı tat başka bu olaydan.
Yani tatta.
Yani son sürat kovalamıyoruz ki. Doğru mu?
Evet.
Bugün en fazla kaç yaptın?
Bilmiyorum vallahi yani 200'e yaklaştım ama yok, 200'e yaklaştım, 200'ü geçmedim.
Yani 210 falan yani o kadar. O da böyle hani çok gereksiz oldu yani.
Evet.
Genelde bayağıdan beri 200'ü geçmemişti.
Ya çok rüzgar vardı zaten.
Evet.
Çok rüzgarda çok rahatsız oldum. Ondan dolayı böyle çok şey yapmak istemedim. Yani hakikaten denemek istedim bir frenini, ondan sonra yol tutuşunu. MT'de yol tutuş benim çok hoşuma gitti.
Biraz daha ağır tabii. Yani bir parça daha ağır.
Evet. MT'de tabii şey var, egzoz var. Çok güzel bir egzoz var. O egzoz normal shifter'la vites atarken olayı acayip manipüle ediyor ve tahrik ediyor.
Patlıyor.
Evet, yani patlata patlata gidiyor. Patlata patlata gittiği zaman böyle diyorsun ki şu vites de dolsun da bir sonrakini atayım.
Evet. Öyle bir gaz var orada.
O şey yapıyor yani böyle hani gençlik ateşi.
Sürekli bir gaz var orada, evet.
Evet.
Ama çok gaza gelmemek lazım. Kafana geçiyor ondan sonra.
Bilmiyorum, ben kafama geçecek kadar sert tepkilerde açmadım gazı. Yani çok uyarıldığım için aman kafana geçmesin diye ikisini de desturlu açıyordum gazı.
Sanki ama KTM'in anti patinajı daha düzgün çalışıyor MT'ye göre. Yani
Abi normal şartlarda zaten elektroniği daha üstün.
evet, biraz daha iyi gibi.
Çünkü şeye göre hala hakikaten böyle bir yarış motorunda olması gereken elektronik var bunda.
Evet. Yani bu biraz daha yeniyor mesela anti patinaj. Hani patinaj çekiyor, çekmiyor. Hani birinci moddayken tekere gelebiliyor anlık olsa da.
Evet, yalnız bu arada Yamaha 3 silindirde gerçekten çok başarılı bir iş yapmış.
Evet, evet, yani bu kadar da Apache'nin altında.
Evet, üstelik de yani hani sesi de M1 R1'e göre muhteşem geliyor.
Stres ve eziyet görüyor. Evet, 4 silindire yakın neredeyse yani.
Evet. Yok yok, 4 silindir gibi geliyor.
Evet. Bu arada ben şunu da söylemek istiyorum. Duke'te biraz titreşim hissettim ben MT'den sonra.
Ama normal çift silindir.
Yani işte evet. Ama yani o daha titreşim fazla yani MT'ye göre.
Gaz tepkimesi şey yok böyle. Nasıl söyleyeyim?
6'da falan basınca şöyle sallanarak.
Yani şöyle nerede açarsan aç gazı böyle yapıyor.
Evet. Yani 6'da bile hissediyorsun onu yani.
Evet.
3000 devirlerde.
Yok yok, şey gibi böyle hakikaten spesyal makinedeki gaz tepkimesiyle neredeyse hani aynı olacak. Tabii ki aynı olamaz ama yani inanılmaz bir gaz tepkimesi var.
Evet.
Dediğim gibi şehir içinde falan şey yapar. Yani böyle hani birçoğuna dert olur.
Peki sence bu motosikletin böyle hani standart seni üzmeyecek, yormayacak, güvenli gideceğin süreti ne? Ne ki ne hissettin? Kaçta gidersin?
130.
130.
Evet.
Çok az değil mi?
Abi granaj yok ve bugün çok rüzgarlıydı.
Ama bugün gittiğimiz yol da çok hani normalde de rüzgarlı bir yol zaten.
Evet. Yani şöyle sürekli gidebileceğin sürat 130 bence.
Bence biraz daha fazla. Yani MT için ne diyorsun?
Seninkinde biraz daha fazla.
150-160.
150-160 değil.
Bence bunda da gidebilirsin öyle ya.
Bilmiyorum. Ya şimdi bir de şöyle bir şey var tabii. Bu 790 Duke bir test motoru. Ve test motoru olduğundan dolayı 6000 kilometrede 6000 kilometredir üzerine binen herkes çok affedersiniz gavurmalı gibi kullanmış tahminen.
Yorgun baba.
Evet. Ondan dolayı da yani böyle verim alamamış olabiliriz.
Olabiliriz. Ama tabii biz genel manada ruhları az çok tarttık yani.
Evet.
Hani farklı ruhlarla konuşuyoruz şu anda.
Evet. Ya çok eğlenceli, çok keyifli bir motor. Hakikaten böyle şehir içinde varyasyon yapmak isteyenlere cidden birebir. Arada otobana çıkacağım diyorsan, böyle viraj miraj yapacağım diyorsan hani mt 09 SP.
Sanki biraz daha böyle bu tasarım gereği buraya sarılmak daha kolay gibi. Yani biraz daha güvenli. Bunun sanki ben her zaman üzerinden böyle uçup kayacakmışım gibi hissediyorum.
Ha ya ben öyle bir histe bulunmadım. Ama evet, bunun oturuşu daha rahat geldi bana.
Yani biraz daha böyle bacakla yakalanabiliyor sanki.
Çünkü bacaklarımla daha rahat sıkabiliyorum.
Evet.
Ya biraz daha böyle şey yapmışlar. Hani varyasyona uygun yapmışlar adamlar.
Evet.
Biraz bana ilk başta yadırgadığım şey peglerin konumuydu. Birkaç defa boşa geçirdim vitesi, atamadım falan böyle.
Ha.
Böyle bir alışamadım. Biraz daha içeride sanki. Bak burada biraz daha böyle daha büyük, daha küçük.
Evet. Ya dediğim gibi şeye çok uygun yapmışlar ya, böyle performans ve yarış teknolojisiyle yapılmış gerçekten. Yani ne kadar yarış motoru olmasa da abiler yapmışlar yapabildiklerini.
Şeyi bilmiyoruz, onu konuşuyorduk ama bu değişik bir ABS sistemi vardı üzerinde. Viraj içinde çalışan mı, çalışmıyor mu?
Evet, viraj içi fren sistemi olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Ben doğrusu hani pistte falan olmadığımızdan cesaret edip herhangi bir şey yapmadım.
Ben de konu hakkında kesin bilgim yok yani.
Evet, yok.
Söylentiler var.
Yani şöyle bir şey, trafiğe açık bir yerde istemedim açıkçası yapmak. Yani sonuçta bir çekim yapıyorduk.
Evet, riske girmeye gerek yok.
Dedim ki evet, çekimimiz en azından hani sonu bulsun, şu konuşmayı yapabilelim.
Risk.
Ben denedim.
Var mıymış?
Yani viraj içinde yatıkken, yatık açıdayken özellikle çok abartmadan sadece ön ve sadece arka kombin girmeden denedim.
Bu arada konuşan Cihangir.
Tutuyor çizgide. Yani bu süper spor şimdi bu hani yeni bir set ya, ABS Pro diye geçiyor.
Evet.
Ve süper sporlarda ilk önce kullanılmaya başladı yanlış hatırlamıyorsam. Abi çalışıyor.
Evet.
Tutuyor yani. Senin o frenajda yatık açıdayken özellikle arkayı koyduğun zaman arkayı böyle sündürmüyor. Çizgini koruyor.
Evet, Cihangir denemiş. Gerçekten çalışıyormuş. Bu arada ben Espinar'da denedim onu. Yani Espinar'da çok ciddi denedim hem de. Ya böyle artık abuk sabuk şeyler denedim. Espinarar hiç çizgiyi bozmadan devam ediyor.
Yani böyle bir motora niye böyle bir lastik takmışlar acaba?
Vallahi bilmiyorum. Onu gerçekten sormak lazım.
Yani
Standartında mı çıkıyor Maxxis?
Stop.
Evet. Standartında çıkıyormuş.
hani mesela MT'nin standart lastiği Dunlop. Çok kötü bir lastik. Honda'da falan da çıkıyor. Sportmax diye bir serisi var. Lastik soğukken yani çok kötü ve bir saatte falan ısınıyor. Yani bir saat boyunca işte böyle bir yolda bir saat gazlıyorsun, ısınıyor.
Evet, bir de İstanbul yollarında.
Isındıktan sonra sorun yok ama hemen soğuyor. Hani inip durup 5 dakika bir mola verdiğim dediğim noktada lastik yine bir saat ısınmak için.
Abi koskoca Yamaha, Japon devi Yamaha bunu yapıyorsa çok normal yani KTM'nin bunu yapması.
Şimdi bunda başka bir şey yapmışlar. Bunda Bridgestone Battlax
Ama normal şimdi
20R Hyper Sport diye bir lastik var.
SP olduğu için normal dolu olması.
<clears throat> Bu da çok erken ısınmıyor ama yani işte hani SP ya motor. Adam öyle bir lastik takmış. Şimdi bu motor da böyle yani çok boş bir makine değil. Neden bu lastik acaba? O biraz.
Evet.
Yani
Yani bu kadar elektroniği evet biraz daha farklı bir marka olabilirdi lastik.
Quick Shifter'ın dışarıda bir sensörü yok. Onu da söylemiştim. Gerçekten o da güzel.
Evet, yağın içinde.
Mesela buraya takılıyor sürekli bazen ayağım.
Evet.
Sensör kablosunu kopacak, oynayacak mı? O akıllıca bir şey. Yani içeri alınabilir bu.
O birçok markada dışarıda yalnız.
Evet evet. Hatta ben ilk defa içeride olanı görüyorum. Ama içeride olmayabilir. Orada başka bir sensör daha var. Yani manyetik.
Hayır yok, içeride.
İçeride mi?
İçeride.
Oradaki manyetik olan ne peki? Manyetik gibi bir şey var karşılığı. Acaba konumlama sensörü mü o da?
Hayır hayır hayır.
Her neyse çok iyi bir şey abi içeride olması. Yani bu sürekli bu kablosu mu kopacak, ayağım mı takılacak, işte biri bir şey yapar mı gibi bir
Evet. Evet, kopabilirdi esasında ve Espinar'da galiba bir sıkıntı oldu.
bozulanlar var.
Switch sıkıntısı olmuş.
Evet.
Evet.
Herkes de oluyor. Çünkü switch'in içine toprak giriyor, taş giriyor.
Evet.
Adam oraya işte yani yağlayıcı bir şey sıkıyor falan, bir sürü bir şey oluyor.
Tabii. Ama mesela bir şey söyleyeceğim. Bu birçok markada böyle ve koskoca BMW'de bile şeyde K1600 GTL'de şanzımanın içinde yağın içinde çalışıyor.
Yani ayrıntı ama güzel. Güzel bir ayrıntı yani. Onun dışında ekran güzel.
Evet, ekran güzel.
Yani dot matrix ama büyük yani. İş yapar.
Evet.
Bunun ekranı kötü yani hani. Böyle baktım mı öyle bir ekran biraz böyle güzel oldu mu insanın böyle motoru hani daha böyle bir ağır hissettiriyor kendine.
Evet, yok. Onun da ekranı hoşuma gitti benim.
Yani normal MT'ye göre ters bir renk yapmışlar. Yani kontrast var.
Ha. Bir de anlamadığım bir şey var.
Siyah beyaz.
Devamlı rengi değişiyor ekranın.
Aydınlık ve karanlığa geçtiği zaman gece gündüzde taban rengini değiştirir.
Ha. Evet, ben
Yo şey oluyor. O güzel.
Bir de şeyde
Limit, shift light var, kırmızı oluyor limitöre girince.
viteslerde de rengi değişiyor.
evet o da var. Yanlış hatırlamıyorsam tam spor moda geçince orada bir taban değişiyor ve red line'da böyle sadece çizgi değil ekran uyarıyor. Hani bakmasan da böyle altta fark ediyorsun onu.
O güzel. Var orada bir animasyon var abi, o güzel yani. Bizde hiçbir şey yok.
Evet evet.
Klasik terkos suyuna ekran yani. Öyle düz çizgi.
Boş ver, güzel. Boş ver. Terkos suyu, merkez suyu. Güzel. Beğendim. Ben onu da beğendim. Hoşuma gitti. Gerçi ben her şeyi beğeniyorum ama yok, kötüye kötü derim.
Evet.
Beğendim onu.
Bunda şey var. Bilmiyorum duydun mu? Yani dişli sesi var makinede. 3. ve 6.
Abi dişli sesi dışında frenlerin bundan inip ona bindikten sonra bana şey geldi.
viteste otobüs gibi ötüyor yani.
Böyle çok geç tutuyormuş gibi geldi.
Yani standart fren sistemi Yamaha'nın çok uzun zamandan beri kullandığı R6, R1, en son artık T-Max 530'da falan böyle kullandığı bir kaliper var.
Yamaha'nın iyidir normalde frenleri ama tabii.
İyi ama diskler küçük mesela şimdi. Hatta bunun disklerini şimdi 320 milime değiştireceğim, bir proje var. Büyüteceğim yani. O zaman biraz daha iyileşecek ama hortum da yok. Hortum çok etkili bu işte. İşte yok, normal kauçuk hortum yani.
Çelik fren hortumu değil mi üstündeki? Onu değiştirince de çok fark eder.
Dünyası değişecek, değiştireceğim.
Evet.
Yani diskleri büyüttüğüm an değiştireceğim.
Evet, yok bunda direkt olarak şey zaten.
Yani onda şey ve merkezde Brembo orada.
Bunda direkt kendinden çelik fren hortumu.
Yani biraz daha şurada iyi bir piston var.
Evet. Evet, yok abiler ona şey yapmışlar ya, para yatırmışlar frene.
Bu da Brembo ama bu dandiği. Yani bu klasik üstü kapalı sadece Brembo piston. Buradaki biraz daha böyle işte içi açık, hidroliğin rengini ve nemini yani bozulup bozulmadığını kestirmen için şeffaf falan.
Evet.
Yani egzozdan iyi sesler çıkıyor. Buna egzoz yapsan acaba
Egzozla evet. Ya buna evet güzel bir egzoz yapılsa muhtemelen şey yapar.
yani Var mı?
Evet.
Acaba sesi nasıldır? Çünkü hani iki silindir yani.
Ya bu arada Cihangir o kadar çok videoya karışıyor ki gel kardeşim gel ya gel. Gel arkada durma.
Bir şey söyleyeceğim hacı. Sıralı 2'den hani mesela MT'de iyi bir ses çıkıyor. Yani pata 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 değil de daha böyle gök gürültüsü gibi. Bunda da böyle değişik bir ses çıkabilir.
Ya ben hani kendi motorlarımda hep stok egzoz kullandım.
Hı.
Hani değiştirdiğim zaman sadece akrebe geçiyorum. Bunun tek bir sebebi var. Akrebin sesi nispeten toktur diğer egzoz markalarına göre. Hani böyle alttan gür gelir. Ben bunun akrepli sesini hani videodan stok ve akrep kıyaslamasını gördüm. Oradaki sesine istinaden hani stok sesini onunla uyuşturup akrebinki ses nasıl olur diye yorumladığım zaman böyle benim kulak tınıma uyan yine alttan gelen tok ama iyi hissettiren, keyif veren bir ses tonu var. Ama carlamıyor. Onu söyleyebilirim.
Artık böyle videoyu kapatacağız. Olayı böyle bir tatlıya bağlayalım. Şimdi yok gelmesin, sonra şey yaparız.
Tatlı gelsin mi?
Şimdi Duke 790 hakikaten şehir içinde bence 10 numara. Çünkü altları acayip dolu, torku acayip yüksek.
Vızır vızır.
Evet, vızır vızır dediğim gibi spesiyel makine gibi böyle gaza dokunuyorsun böyle hep ben buradayım diyor. Gaza dokunduğun zaman. MT'nin yani söylemeye gerek yok, hakikaten çok keyifli kullanımı, çok akıcı. Egzoz acayip tahrik ediyor zaten. Acayip tahrik etti. Egzoz olmasa belki daha az şey söylerdim. Daha iyi şey söyler, daha az.
Egzoz var yokken de biraz egzozdan ses çıkıyor yani. Egzozundan standartlı.
Ha, bilmiyorum. Çok şey yaptı, çok tahrik etti beni egzoz.
Yani stok egzoz değil tabii bu arada.
Tabii.
Değil bir de bu şey yani. Hani Japon versiyonu JDM Edition. Hepten de böyle düz boru var bunda şu anda neredeyse.
Evet. Bir taraftan Duke'ün elektronikleri gerçekten çok iyi çalışıyor. Benim deneyemediklerim işte viraj içi pro fren sistemi Cihangir denemiş. Karşı köşede oturuyor. O çok iyi çalıştığını söylüyor. Motorun viraj içinde fren yaptığın zaman bile çizgisini bozmadığını söylüyor. Onun dışında aşağı shifter, yukarı shifter süper çalışıyor. Bilumum işte anti patinajı ıvırı zıvırı hakikaten güzel çalışıyor. Hiç böyle bir şey yapmadı, saçmalamadı motor. Mesela MT'de ben çekindim açıkçası böyle hört diye açmaya.
Yapı saçmalıyor.
Evet yani bayağı çekindim çünkü Murat şey dedi, aman dikkat et tepene geçmesin. Ben de iyi dedim, aman dedim yani çekim şey olmasın, yarım kalmasın. Onun dışında sen söyle son olarak kapanış MT'yi ve şeyi Duke'ü.
Valla MT ikisi çok farklı motorlarmış gerçekten yani.
Evet. Biz esasında yanlış yaptık yani ikisini kıyaslamakla.
Ama tabii tabii. Yani ben zaten hani video çekmeden evvel de sonucun böyle olacağını düşünüyordum yani. Hani performans olarak en azından öyle hani
Ben bilmiyordum abi. Ha, ben bilmiyordum. Sonuçta hani öyle bir şey yaptılar ki. Şimdi dedim ki ya bu arkadaş da videoyu çekince herhalde vardır bir bildiği.
yani ama bu motosiklet kesinlikle daha hafif ve kullanımı rahat hafif olduğu için.
Evet.
Ama avantajları var, dezavantajları var hafif olmasının. Ama şehir içinde bana bir arkadaşım şey demişti. MT7 9'dan daha zevkli motor demişti şehir içinde. Daha küçük, biraz daha şu Kafası falan filan.
Bilmiyorum ben küçük küçük ha.
<clears throat> Ben de ilk bindiğinde o hani dar bacağın sıkışması falan böyle yani rahat bir his verdi. Hatta döndük orada birkaç defa yolun ortasında. Orada da rahattı yani. Bence daha küçük ve şehir içinde çok daha rahat motor. Hafif olduğu için yakıt da az olacak.
Evet. Ve otomatik olarak.
Yani tabii 2 silindir mi, 3 silindir mi, 4 silindir mi tartışması var herkes için. Benim için 2 silindir hayatımda yok yani. Burası net.
Ya benim de çok fazla yok.
Benim hiç yok. Hiç olmadı yani.
Ya benim de iki silindir hani hayatımda bir KL500'üm oldu. Başka da olmadı. Ya zaten yoktu. Hani öyle bir teknoloji yoktu.
Evet. Tek silindirin oldu mu? Hiç.
Tek silindirim çok oldu.
Çok oldu.
Çok oldu.
2 zaman falan böyle.
Tabii.
Anladım. Benim hiç olmadı. Şimdi olsun diye uğraşıyorum.
İki zaman dışında dört zamanlı da oldu. Çok oldu.
Bir tane 2 zamanda tek silindir.
Şimdi inşallah bizim de iki zamanlı bir tek silindir böyle 250 cc 57 beygir bir şey biz de istiyoruz ama.
Evet. Patara kütere arazide.
Evet, o ormanda.
Aynen öyle.
Evet, neyse konuyu dağıtmıyoruz. O zaman diyoruz ki evet bütün gününü evet gene
Bütün günümü yediniz ve yine beraber misiniz yani? Tabela yine mi beraber?
Evet yani.
beraberiz. Bir galip gelen yok bu mevzuda.
O zaman sen o tabelayı abi yak. Evet, yakıp denize atarsa
Evet.
Dileğin kabul olur.
bu lanet kalkarmış belki de o zaman yani.
Evet. O zaman umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. O zaman görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.